Afganistan'daki deprem bütün dünya için bir insanlık testi olacak. Kalbi ve vicdanıyla insan olanların ve sadece bedeniyle insan suretinde görünenlerin sınav testi. Şimdi insanlık zamanı ve Afgan halkına yardım zamanı şeklinde bir paylaşımda bulundu.
Yani e, şey çok acı. Dünyanın herhangi bir yerinde olur. İnsanlar böyle hemen işte yardıma koşalım. Yunanistan'da olur koşalım.
Evet.
İsrail'de yangın olur koşalım.
Ki düşman bellediğin.
Düşman, onun için o örnekleri. Yardımına koşalım. Afganistan'da olur bekleriz. Neyi bekleriz? İşte uluslararası sermaye sahipleri, küresel güçler henüz orayı tanımamıştır. Acaba başımız belaya girer mi? Ya yani gerçekten biz Allah'ın rahmetini nasıl üzerimize çekeceğiz? Allah niye bizden razı olsun? Yani yiyecek ekmeği olmayan insanlar bugün başlarını sokacak bir de ev sorunu yaşamaya başlamışlar.
Evet.
Biz bugün konfor sorunu yaşıyoruz. Allah niye bizden razı olsun? Yani on dokuz milyon ton yiyecek dünyada çöpe atılıyor. on dokuz milyon ton. İnsanın, Türkiye'de özür dilerim. Türkiye'de normalde bir bir kişi iki asgari ücret parası kadar yiyeceği çöpe atıyor. Bu yiyeceğin bir kısmı eve gelmeden çöpe atılıyor. Hayır, zaten izliyoruz değil mi? Fiyatlar yükselsin diye.
Evet, evet.
Şimdi bunu yapıyoruz. Bu kadar ahlaksız, bu kadar çukur insanlarız.
Maalesef.
Allah niye bizden razı olsun? Allah niye bize merhamet? Bu elbette bakın e, isra, e, ekonomik krizler israflardan, israftan doğar. Bir yerde sorunu tespit etmenin yolu onun zıttıdır. Onun zıttıdır. Yani siz eğer vücudunuzda böyle bir yağ bağlama varsa onun zıttı nedir? Hareketsiz, hareketsizsiniz diye yağ bağlamışsınız. Burada da israf varsa, bir, pardon bir yerde eğer bugün ekonomik sorunlar varsa demek ki israf varmış onun öncesinde. Korkunç bir israf varmış. İşte burada onlar bizim kardeşlerimiz. Küresel emperyalizm onları zaten boğmaya çalışıyor. Amerika'nın geri çekilmesi aslında yirmi birinci yüzyılda İslam kurallarıyla bir devlet yönetilemezi dünyaya kabul ettirmek içindir. Bakın bunun altını çize çize söylüyorum. Daha önce de söyledim. Amerika Afganistan'dan şunun için çekildi. E, özellikle ehli sünnet görsün. yirmi birinci yüzyılda bir İslam modeli uygulanamaz. Bu, bunu bakın diyor işte Afganistan'dan çekildik. Hadi yönetsinler kendilerini diyor. Yönetemiyorlar. Niye yönetemiyorlar? Çünkü Amerika hepsini tehdit ediyor. Bu adamlarla iş yapmayın diye. Yani boğmaya çalışıyor.
Evet.
Zahiren baktığınızda diyorsunuz ki adamlar yönetemiyor. Bunu dedirtmek için çökertme operasyonudur bu. Bugün Müslümanlara vaciptir bu. Bugün Müslümanlara vaciptir. Afganistan'a sahip çıkmak, fert olarak da, devlet olarak da bütün ben Müslümanım diyen insanların başındaki, boynundaki bir yükümlülüktür. Vallahi çok ağır bir vebaldir. Eğer Afganistan, oradaki Müslümanlar ekonomik koşullardan dolayı bu İslam devletini kaybederlerse biz hesap veririz. Çok ağır hesap veririz. Çünkü geleceğimiz dinamitlenmiş. Bundan dolayı hepimiz gücümüz nispetince hayır kuruluşları da harekete geçmelidir. Gücümüz nispetince oradaki yarayı sarmalı iş. Burada paran var kardeşim, yani ya şu stokçuluğu, şu zengin olmayı bırak, git orada bir iş yap ya. Paranın bir kısmını oraya götür. Git orada bir iş yap. Yani bakın düşünün, kapitalizm, kapitalizmin şey yoktur. Ne mezhebi, ne meşrebi, ne dini, ne imanı, ne tanrısı, hiçbir şey yoktur. Tek tanrısı vardır, paradır. Para kazanma hırsıdır. Onu bile Afganistan'da devreye sokmuyorlar.
Evet.
Adamlar oraya yatırıma gitmiyor. Çünkü küresel güç durdurmuş herkesi.
Ki çok ucuz işçilik olmasına rağmen.
Gitmeyin diyor. Gidilmiyor yine. Çünkü açlıkla çökertme operasyonudur bu. Rabbim Müslümanlara Afganistanlı kardeşleriyle dayanışma şuuru versin diyelim. Sait Hocama da Allah razı olsun bu e, güzel tweetinden dolayı.
Amin. Haber Ajansı'nın bir paylaşımı var. E, Pakistan, İran ve Katar Afganistan'da meydana gelen depremin ardından depremzedelere, depremzedelere yardım ulaştırdı şeklinde.
Evet, aynı konu, Allah razı olsun. Kim yaparsa yapsın.
Kesinlikle.
Müslümanlara yardım eden hangi devlet olursa, hangi yetkili olursa, bir kıl kadar yardım sağlarsa Rabbim yardımcısı olsun. Rabbim onu bereketlendirsin, ziyadeleştirsin ve Müslümanların kalbinde ülfet oluştursun.
Amin. Amin.
Zor bir süreç. Zor bir süreç.
Kesinlikle.
Bundan dolayı Pakistan, İran ve Katar, Katar'ın yaptığı gerçekten önemlidir. Tebrik etmek lazım. İnşallah Türkiye'den de e, gider diyelim. Yardımlar gidecektir muhtemelen.
Ee, inşallah ki bunda Umut Kervanı, İ H H, Yetim Eli gibi dernekler, vakıflar yardım düzenliyorlar Afganistan'a yönelik.
Yapıyorlar inşallah.
Allah bir an önce Afganistan'ın kalkınmayı nasip etsin Afganistan'a.
Amin. Amin.
İnşallah diyelim, çünkü beş nokta dokuzluk bir şiddet çok büyük bir şiddet değil.
Değil, değil.
Yani günümüzde değil ama işte gelişmemiş bir yer olunca maalesef işte binleri bulan bir şeye sebep verebiliyor.
Değil ama evet.
İşte can kayıplarına sebep olabiliyor. Peki devam edelim efendim. Diğer paylaşıma bakalım. Ee, Batı'nın hizmetçileri şunu iyi idrak etsin. Son kullanma tarihiniz geçtiğinde size hiçbir şekilde müsamaha göstermeyeceklerdir. Tarih şahittir. Kuklaların ömrü uzun değildir.
Tamam da niye müsamaha göstersin ki zaten? Bunu hemen somut eşya üzerinden verelim. beş altı yıl önce giydiğiniz bir ayakkabınız vardı. Ne yaptınız onu?
Attık çöpe.
O kadar zaman taşıdı.
Hı hı.
O kadar zaman bastınız. O kadar zaman size konfor sağladı.
Hı hı.
Ama eskidiği an çöpe attı.
Hemen atarsınız.
Bu ne vicdansızlık mı diyeceğim? Hayır.
Hayır.
Bu budur. İşlevini kaybedince çöpe, yeri çöptür. Bugün kuklalar da o ayakkabıdan farksız. İşlevini kaybettiği an yeri çöptür. Ama siz ayaklarınızı çöpe atmazsınız.
Çöp değil mi?
Bakın insan kendi bedeninden bir yeri, Allah muhafaza bir kaza olur, bir şey olur. Diyelim ki bir parmağı bile kopsa, küçük bir parmağı koptuğunda baktıkça hüzünlenir.
Evet.
O benden bir parçaydı gitti. Şimdi kukla bedenden bir parça değildir. Bundan dolayı ihanet etmemek lazım.
Hı hı.
İhanet edenin dini olmaz.
Eyvallah.
Bundan dolayı hain olunmaz. Müslüman ihanet etmez. Çünkü ihanet ettiğin an sen bedenden çıkıp parçaya dönüşürsün. Ayakkabı olursun.
Hı hı.
Başkasının sana bindiği bir ayakkabı, başkasını taşıyorsun bir de. Hani bir de ümmeti taşımıyorsun.
Evet.
Başkasını taşıyorsun. Tabii ki yerin çöp kutusu olur.
Çöp olur. Peki.
Devam edelim efendim. Diğer paylaşıma bakalım. Diğer paylaşımda Rusya, Romanya, Macaristan gibi Hristiyan ülkelerde bile nesli yok edip toplumu ifsad ettiği için L G B T gibi sapkın derneklerin faaliyetleri yasaklandı. Müslüman Türkiye'de bu sapkın yapıların yasaklanmaması ecdadımızın kemiklerini sızlatmaktadır. Yazıklar olsun göz yumanlara.
Diyanet'in bir sendikası, Mil Diyanet Sen e, şey yaptı. Tebrik ederim yani böyle bir başvuruda bulundu. Sapkın kapat derneklerin, kuruluşların kapanması için açılması zaten başlı başına bir fecaat.
Kapatılmasına dair.
Batı emperyalizmi adeta size şey veriyor. Benimle çalışmak istiyorsan diyor, iktidarda kalmana diyor bazı şartlarda izinler veririm. Mesela dikkat edin, bugün Türkiye'nin temel sorunu nedir? Ekonomi değil midir? Ekonomidir. Türkiye'de bir de muhalefet var. Altılı masa var. Bakın altılı masada oturanlar bir parti hariç hepsi şunu diyor. İktidara geldiğimizde yapacağımız ilk şey İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamak. Ya Türkiye'nin sorunu bu mu?
Değil tabii.
Niye bunu diyorlar sizce? Yani normalde eğer biz oy verdiğimiz için onlar o iktidara geliyorsa bize oynamaları gerekmez mi?
Evet.
Ekmek beş lira oldu demesi gerekmez mi?
Evet.
Bunu demiyor. Diyor ki iktidara geldiğimizde yapacağımız ilk iş İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamak. Saadet Partisi susuyor zaten.
Geri getirmek.
Yani iktidarı yıllarca İstanbul Sözleşmesi üzerinden vuran Saadet Partisi'nden tık kelam çıkmıyor. Beşi bunu söylüyor.
Evet.
Bir dakika demiyor mesela. O da ilginç. Niye bunu diyorlar? Çünkü iktidara gelmek istiyorlar. Bugün L G B T tarzı derneklerin Türkiye'de kuruluş süreci de böyle bak. İktidarda AK Parti, Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarda kalabilmek için, olmak için, varlığını sürdürmek için onların ajandasına göz.
Hı hı.
Bugün bunun bedelini ödüyoruz.
Evet.
Bugün ödüyoruz. Bundan dolayı daha nasıl ki biz savunma alanında seri ve kendi politikamızı üretmeye, değil mi? Türkiye kendi politikalarını üretmeye başladı.
Etmeye başladı.
Amerika diyor ki Afrin'e girme, Türkiye ben girerim diyor. Rusya diyor şuraya girme, Türkiye ben girerim diyor.
Evet.
Ege adalarında Yunanistan'a kafa tutuyor. Doğru mu? Bunu siz politik savunma alanında yapabiliyorsunuz da niye kültürel alanda yapmıyorsunuz? Niye L G B T'yi kapatmıyorsunuz? Niye ben kapatırım kardeşim demiyorsun? Bakın sizin karşıtınız olan siyasi parti, bu siyasi partiye bunu havuç olarak kullanıyorlar. Onların hepsi halka diyor ki işte biz İstanbul Sözleşmesi'ni tekrar uygulayacağız diyorlar.
Evet, evet.
Bakın taviz vererek bir yere varamayız. Taviz verile verile geldiğimiz nokta bu. Paramparça olmuş bir toplumsal dinamizm kalmamış. Gençler böyle işte en ufak bir şeyde, hani bir de bu çocuk sıkıntı gördüm diyor, salça ekmek yemiş değil ha. iPhone alamıyor.
Evet.
Ben ne çektim diyor, iPhone alamadım. Yani derdi bu. iPhone on üç alamam. Bunun için Avrupa'ya gidiyor. Emin ol ayakkabıdan değil, terlikten değil, yırtık pantolondan değil. Yokluk yaşa, yaşıyorum, yokluk yaşıyorum dediği şey en lüks aygıtları alamamak ya da genç yaşta arabaya binememek. Bunun için isyan ediyor. İşte geldiğimiz yer burası oldu. Gençliğimiz elimizden kayıyor. Bundan dolayı bu gibi ifsat çetelerine karşı bunlar emperyalizmin toplumları çökertme aygıtlarıdır. Kesinlikle ama kesinlikle zerre taviz verilemez. Ve her zaman ben yine diyorum bakın Lut, Hazreti Lut'a karşı o kavim, ben bunun altını hep çiziyorum.
Buna göz yumarsanız yarın sokakta gençlerin peşine verecekler. Melekleri bize ver ey Lut diyorlar. Onları bize vereceğim diyorlar.
Hı hı.
Bunların geleceği son nokta budur. Yoldan geçene af buyurun. Bunu söylemek zorundayım. Tecavüz girişimi olacak. Bunlar böyledir.
Evet.
Bundan dolayı taviz verilemez.
Eyvallah.
Kesinlikle kapatılmaları gerek. Eğer bu ülkeyi seviyorsanız, bu ülke insanını seviyorsanız, gelecek kaygınız varsa, ister sosyalist olun, ister komünist olun, ister milliyetçi olun, ister dindar olun. Bu kısırlıktır. Bu ülkenin kısırlaşmasıdır.
Evet.
Akamettir. Buna izin vermemek lazım. Biz Rusya'yı, Romanya'yı örnek veriyoruz ya. Korkunç bir şey yani.
Evet.
Ya Rusya, Romanya neydi biliyor musunuz doksanlı yıllarda?
Peki.
Ya fuhuş merkeziydi ya.
Evet.
Oradan Türkiye'ye geliyordu. Şu an oralar toparlanmış. doksanlı yıllarda Rusya ve Romanya fuhuş merkezi. Oralar toparlanmış. Buna izin vermiyor ve biz hala engel olamamışız.
Peşindeyiz. Peki. Devam edelim efendim. Diğer paylaşıma bakalım.